Sayın Divan, çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarımız, burada bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli Hazirun, aynı zamanda bugünün anlam ve önemine binaen çok kıymetli basın mensuplarımızın özel günü kutlamakla birlikte az evvel bizleri ziyaret eden Büyük Birlik Parti'min il başkanı Sayın Gökhan İlger Beyefendi'ye ve il teşkilatlarıma buradan Yüce Allah'ın selamı olan, selamların en güzeli olan selamıyla selamlıyorum. Selamun aleyküm, hoş geldiniz diyorum.
Aleykümselam.
Sayın Başkanım, aslında çok fazla konuşmak istemiyorum. Geçtiğimiz oturumda konuşmama istinaden. Şöyle bir önergem olacak konuyla alakalı. Ondan sonra bir iki anma yapacağım. Sonra neden bu önergeyi verdin ama anma yaptınız demeyin diye ifade ediyorum. Şimdi normalde burada Avcılarlı vatandaşlarımız adına bir hizmet vermekteyiz. Vermeye de gayret ediyoruz. Hemen hemen her bireyimiz, her meclis üyemiz, her bir şekilde müdürlerimiz, başkan yardımcılarımız. Lakin şöyle bir kısas oluştu benim kafamda. Ortalama her grubumuz özel günlerimizle alakalı bir söz almakta. Burada vatandaşlarımız da var zaten. Netice itibariyle sizler de tabii şanlı şerefli meclisimizi açarken özel günlerimiz, yani bizim kırmızı çizgimiz adlettiğimiz, her mensuba ithafen bir anlam taşıyan bu günümüzü siz başta olmak üzere yad ediyorsunuz. Şu dikkatimi çekti. Yani bunu bence genel anlamda düşünebiliriz diye düşünüyorum. Siz anıyorsunuz. Allah razı olsun. CHP grubumuz anıyor. Allah razı olsun. AK Partimiz, biz, içimizden teker teker meclis üyelerimiz ortalama şöyle bir takriben 1,5 saate tekabül ettiğinin farkına vardım. Şimdi baktığımızda bizim buradaki asıl amacımız, geçen pazartesi günü de ifade ettiğim gibi Avcılarlı vatandaşlarımıza, büyüklerimize, gençlerimize, çocuklarımıza, yaşlı olarak adletmek istemiyorum ama yaşını almış kıymetlerimize bir ifade edelim. Hizmet değil midir burada? Evet, hizmettir. Acaba kendim şahsi bir önerge olarak addedebilirsiniz bunu. İsterseniz yazılı olarak da verebiliriz grubumuz. Bilmiyorum grubumuz katılır mı katılmaz mı buna. Şöyle bir tanım var benim. Sizler grubumuzu açarken, meclisimizi açarken, affedersiniz, tüm gruplarımız adına bu özel ve kıymetli olan, kırmızı çizgimiz olan günlerimizi sizler gruplar adına almış olsanız da, bunun akabinde eklemek istenilen, yani sizin andığınız özel günlerin dışında olur ya, herkesin daha farklı kıymet verdiği, önem arz ettiği günlerimiz vardır. Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Buna tabii divan olarak sizler buna müsaade etseniz de, o zaman bu şekilde harcansa ve biz de burada bir zaman tasarrufuna girsek, Avcılarlı vatandaşlarımız için bu zamanı burada harcasak daha iyi olacağını düşünüyorum. Bu benim Büyük Birlik Partisi olarak bir önergem olarak adledin bunu lütfen. Daha doğru olacağına inanıyorum. Ortalama 2 saatlik bir dilimin 1,5 saatini sadece özel günlerimizi anmakla kalmayıp tüm Avcılarlı vatandaşlarımızın tüm gerçekten sorun ve sıkıntı arz eden durumları çözmek adına en ufağından en büyüğüne kadar, hatta ki sokaktaki sahipsiz hayvanlarımızın sosyal alanlarına kadar bunları değerlendirmek bana çok daha mantıklı geliyor.
Yani burada şu anda Avcılarlı vatandaşlarımız olduğunu görüyorum, gençlerimizi görüyorum. Her partiyi temsilen ya da seven insanlarımızı görüyorum. Yine sosyal medya hesaplarında bizleri takip edenleri de unutmayalım, saygı ve sevgiyle anıyorum. Ama bu çok daha mantıklı geliyor bana. Ayın 2 günü meclis yapıyoruz. 2 gününde de her iki günde andığımızı varsayarsak sadece 2 saat avcıların derdiyle alakalıyız. Geçen biraz sitemli oldu ama genel anlamda bir sistemdi. Yani hiçbir kimsenin şahsiyetine ya da parti ismine değildi bu sistemin. Buradan yola çıkarak bu benim önerge olarak addedebilirsiniz. Kayıtlara da böyle geçebilir. Diyorum ki özel günlerimizi Sayın Divan Başkanımız ifade ettiği üzere her grubun da ismini ifade etmek suretiyle kırmızı çizgiyle geçiyorum altını. Lütfen yanlış bir algı olmasın burada. Hepimize saygı duyuyorum andığınız günlere. Ama özel olarak anacağınız günleri de divanın vermiş olduğu izinle tabii buradan çıkıp ifade edebiliriz. Ama bence böyle olması daha mantıklı. Ayda 2 gün geçirmiş olduğumuz meclis kurulu bence çok daha sağlıklı olacağını düşünüyorum. Bu sözlerime son vermeden önce anmak istediğim iki tane konuyu anıyorum. Sonra son vereceğim. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Az evvel ifade ettikleri gibi tekrar büyüklerimizin Yakup abi olsun, sayın sevgili Barış abimiz olsun. Sağ olsun bizleri burada başından beri yalnız bırakmayan diğer medya ve burada hazır olan belediyemizin medya bir şekilde temsilcileri olsun. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Kamuoyunu aydınlatma, toplumu bilgilendirme ve doğru haber alma yönünde mesleki etik ve sorumluluk bilinciyle önemli bir görevi ifa eden gazetecilerimizin 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü gönülden tebrik ediyorum. Büyük fedakarlıklarla halkımızın doğru haber alması için görev ifa eden, her türlü sıkıntı ve zorluğa göğüs geren basın emekçilerimizin bu gayretleri her türlü takdirin üzerindedir. Milletimizin gözü kulağı ve dili olan vatandaşlarımızın haber alma, bilgi edinme ihtiyacının doğru biçimde karşılanmasına vesile olan gazetecilerimiz şüphesiz ülkemizin demokratikleşme sürecine büyük katkı sunmaktadır. Tarihin her döneminde milletin gözü kulağı ve sesi olan basın, kamuoyunun haber alma hakkına katkıda bulunma görevini doğru, ilkeli ve tarafsız gazetecilik anlayışıyla 15 Temmuz hain darbe girişimi gecesi milletin doğru ve hızlı bir şekilde haber almasını sağlayarak demokrasiye, birlik ve dirliğimize sahip çıkmış olup üzerine düşen görevi hakkıyla yerine getirmiş ve darbe girişiminin başarısız olmasında büyük rol üstlenmişlerdir. Bu vesileyle unutulmayacak bu fedakarlıkları için de bir kez daha kendilerine teşekkür ediyor. Tekrardan bu günlerin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. 26 Ocak Miraç Kandili münasebetiyle gönüllerimizin heyecan dolu olduğu, ellerin semaya açılıp Rahman ve Rahim olan Allah'tan affedilmeyi dilediğimiz bu mübarek Miraç gecesinin barışa ve kardeşliğe katkıda bulunması en büyük temennimizdir.
Bu mübarek günler vesilesiyle aramızdaki çekişmeleri, kırgınlıkları bir tarafa bırakarak tüm dünyada sıkıntı çeken kardeşlerimiz için dua edelim. Yüce dinimizin bizden istediği sevgi, saygı, hoşgörü ortamının kurulmasına, birlik, beraberlik ve kardeşliğimizin güçlenmesine, insani ve ahlaki meziyetlerin yaygınlaşmasına gayret gösterelim diyor. Mübarek Miraç Kandilimizi şimdiden kutluyorum. Sözlerime son verirken son olarak şunu ifade etmek istiyorum ki, değerli meclisimiz, değerli vatandaşlarımız, toprağın altında düzgün yatabilmek için toprağın üzerinde dirayetli, diri vaziyette durmak gerekir olduğuna inanıyorum. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.